Karelerin kenar uzunlukları arasında üç kat var. Dolayısıyla buraya A birim diyecek olursak diğeri üç A birim olacaktır. Köşegenler doğrusal olarak dizildiğinde simetri var. Ortada da bir kare çıkar. Bunun da kenar uzunluğuna x diyelim. Burası o zaman üç A eksi x olacak. Burası da a eksi x olacak. Şu uzunlukta karekök on üç olarak verilmiş. Pisagor teoremini uygulayacak olursak burada x kare artı a eksi x'in karesi eşittir karekök on üçün karesi. Yani on üç. Bu şimdilik dursun. Bir de ortada oluşan iki tane alanın toplamının bu karenin alanının on katı olduğu söyleniyor. Bu şekilde simetrik olan üçgenler var. Bir de burada simetrik üçgenler var. Bunların alanlarını kullanarak denkliğimizi yazabiliriz. Burası x çarpı üç a eksi x artı x kare. Bu dahil şuradaki parçanın alanı. Artı diyoruz. Yine x kare artı şu parçanın alanıyla iki tane üçgenin alanı. X çarpı a eksi x eşittir on x kare olarak buluyoruz. Bu denklemde parantezler açılıp düzenlendiği zaman dört a eşittir on x kare. dört a x eşittir on x kare denklemi çıkar. Buradan da iki a eşittir beş x denklemini bulabiliriz. A ve x arasında ortak bir ilişki kurmak için ayrı bir değişken cinsinden yazalım. A'ya beş k, X'e de iki k diyecek olursak bu denklemde önce K'yı sonra da A ve X'in değerlerini bulabiliriz. A'ya e, X'e burada iki K diyecek olursak karesinden dört K kare gelecektir. Artı beş K'dan iki K çıktı, üç K karesini aldığımızda dokuz K kare gelir. Buradan on üç. on üç K kare on üçten K'nın bir olduğu sonucuna varabilir. Bütün şeklin çevresini bulmak istediğimiz zaman şunu görüyoruz. E, karelerin çevreleri toplamından şeklin içine gömülmüş olan burada dört tane x var. Bu top, e, çevre toplamından bu dört x'in farkıdır. Dolayısıyla burada üç a varsa, burada da a varsa bir kenar uzunluğu dört a, dört ile çarptığımızda on altı. Çevre dediğimiz zaman on altı a eksi şuradaki dört x'in çıkarılması olarak düşünebiliriz. K'ya bir verdiğimiz zaman A burada beş K olduğu için beş çıkacaktır. Yine K'ya bir verdiğimiz zaman buradan da x eşittir iki çıkacaktır. Buna göre çevre seksen eksi sekizden yetmiş iki santimetre olarak bulunur.